Selam millet. Bugün 95 model 1.5 Honda Civic bakımını yapacağız. Araç 1.5 16 valve arkadaşlar. Yağımız Castrol. Orijinal Japon aslında. En iyisi budur. Yağ filtremiz şöyle Vic marka. Yağ değişimini yapacağız şimdi. Başlayalım bakalım. Evet, şimdi kapıyı kapatıyoruz. Filtremiz de şu yukarıda. Şurada göstereceğim şimdi. Şu aradan görünüyor. Şöyle yapayım hatta. Filtre de elle gevşiyor zaten. Onu da gevşettik mi tamamdır. Çıkan filtre de zaten Vic marka. Filtreyi açıyoruz. Bu dışını bir güzel yağlıyoruz şimdi. Şu yağı açalım hemen. Şimdi araca takabiliriz.
Bunu elinizle sıksanız yeter. Çok sıkmanıza gerek yok. En sonunda şu altlara yağ süzüldü. Oraları da balt spreyle temizlersiniz. Şimdi yağını koyuyoruz aracın. Şöyle göstereyim kaç litre aldığını bakacağız şimdi. Yani bildiğiniz 3 litre, 3 litre aldı araba. 3 litreden birazcık daha fazla tabi. 3200 gibi bir şey aldı. Arkadaşlar araba 3,5 litre yağ alıyor yağ filtresiyle birlikte. En sonunda yağ filtresi kaçırıyor mu kaçırmıyor mu diye bir kontrol edersiniz. Başka da bir işlem yok. Kendinize iyi bakın. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.